Merhabalar, bugün bir müşterimiz için tasarladığımız destek direnç analiz e, sayfasını sizlere tanıtacağım. Bu <clears throat> yine e, müşterimiz adına özel tasarlanmış bir sayfa. Sitenin tamamı müşterimiz için. E, fakat videolarda tek tek hangi sayfadaki hangi tool, hangi araç ne işe yarıyor, e, siz nasıl bunlardan faydalanabilirsiniz ya da siz nasıl isteklerde bulunabilirsiniz, bunu görmeniz için böyle videolar hazırlıyoruz şu an. E, bu sayfada herhangi bir coin'de destek direncin durumuna göre bizim al-sat botlarımız zaten bu sistemi kullanıyor. Fakat biz görsel olarak da müşterimize böyle bir sayfa hazırladık. Burada şu an Bitcoin'de iki saat grafikte destek direnci hacimli kesişlerdeki volüm değerlerini biz burada analiz ediyoruz. Bunların da belli oranları geçmesi takdirinde biz işlemlere giriyoruz veya çıkıyoruz. Ee, burada canlı olarak da gösterirsek burada tüm e, pariteler zaten gözüküyor bizim için. Burada canlı bir filtreleme sistemimiz var. Burada mesela Ethereum için dört saatlik grafiği analiz edelim hep beraber. Burada işte destekten döndüğü noktalar, desteği kırdığı retestler, tekrardan direnci kır, kıramayıp geri buradan aşağı yönlü hareketleri. Biz al-sat botlarımızda tamamen bu dinamik yapıyı yedi yirmi dört olarak güncel destek dirençleri takip ederek e, trade'lerimize yön veriyoruz ve güzel başarılar elde ediyoruz. Sizin de bu şekilde istekleriniz olursa bizimle aşağıdaki iletişim kanallarından mesaj atmayı unutmayın.